Biz düşük ayak hastalarına hem fizik tedavi süresini hızlandıracak hem de hastaya normal bir şekilde yürümelerine olanak sağlayacak portatif bir cihaz geliştirdik. Bu sayede hasta yalpalayarak yürümekten kurtularak normal bir şekilde yürümelerine olanak sağlıyoruz. Çıkış hikayesi de bu hastalığa ben önceden sahiptim. Uluslararası muadillerin kullanımımla beraber çok pahalı, fahiş fiyatlarda kendim için satın alıp kullanmak zorunda kaldım ve başkaları daha uyguna fiyata faydalansın diye cihazı geliştirdik. Hastalığım cihazı kullanmamla beraber, uluslararası muadilini kullanmamla beraber atlattım diyebilirim. Başka hastalar da atlatsın diye uluslararası muadilinden üstün özelliklerle kendimiz bir cihaz geliştirdik ve daha çok çok daha az bir maliyette.
Şimdi bizim cihazımız ilk başta hastanede kullanılan büyük cihazlar yerine küçük cihazı ayağımızın şu tarafına böyle sarıyoruz ve sinirlere bağlıyoruz elektrotları. Ve ondan sonra hasta olan kişi yürümeye başladığı zaman da o cihaz o hasta olan kişinin harekete başladığını algılayıp ve elektrik stimülasyonu başlatıyor ve ayak bileğini yukarı doğru kaldırıyor ve bu şekilde hasta olan kişi daha normal bir şekilde hareket etmesini sağlıyor.
Peki daha önce denediniz mi bu cihazı?
Tabii ki de, tabii ki de. Yalnız bizim denediğimiz değerlerde çok düşük değerlerde kullandık. Şu an ayak bileğini yaklaşık %30, %40 oranında kaldırıyoruz. Daha fazla değerler için daha çok hastanede denememiz gerekecek üretimi.
Yasal işlemler gerekiyor.
Evet.
Türkiye Tıbbi Cihaz İlaç Kurumu'ndan yasal işlemleri alabilmemiz için fizyoterapist kontrolünde denememiz gerekiyor. Biz bu zaten süreci başından sonuna kadar hastane, üniversite hastanemizin, Atatürk Üniversitesi Hastanesi'nin fizyoterapist kontrolünde denedik ve geliştirdik. Bundan sonra da yine aynı şekilde devam edecektir.